13. ÜÇÜNCÜ cilt 27. mektup Bu mektup Molla Ali Keşmi'ye yazılmıştır. Kul kendi dileklerini bırakıp sahibinin arzularına uymalıdır. Ayrıca insanın kendinde bulunan ve dışarıdan gelen hastalıklarını bildirmektedir. Kulun dileği ve isteği sadece sahibi ve sahibinin dileği olmalıdır başka hiçbir dileği bulunmamalıdır böyle olmazsa kulluk bağını koparmış kölelikten kaçmış olur hep kendi isteklerinin arkasında giden bir kul kendi keyfine arzusuna esir demektir kendi nefsinin kölesidir hep mel'un şeytanın emirlerini yapmaktadır Allahü Teala'ya kul olmak nimetine kavuşmak ancak vilayete hassa hasıl olunca ele geçer. Böyle veli olmak da tam fena ve olgun bekadan sonra nasip olur. Sual. Böyle olan evliyanın da dilekleri, istekleri oluyor. Çeşitli şeyler istiyorlar. Peygamberlerin önderi, ve evliyanın sultanı da aleyhi ve aleyhi salavatü ve teslimatü etemmuha ve ekmelüha serin ve tatlı şerbetleri severdi. Ümmetinin iyi olması için çalışıp didindiğini Kur'an-ı Kerim bildiriyor. Böyle isteklerin bu büyüklerde bulunması nedendir? Cevap Birçok istekler, Tabiat kanunlarından ileri gelir. İnsan hayatta oldukça bu isteklerden kurtulamaz. Sıcak olunca beden serinlemek ister. Soğukta da ısınmak duygusu hasıl olur. Bedenin yaşayabilmek için lazım olan ihtiyaçları istemesi kulluğa ters düşmez. Bu istekler nefsin istekleri değildir. Nefsle ilgileri yoktur tabiat kanunlarından hasıl olan istekleri yasak edilmemiştir. Bunları istemek, nefse uymak olmaz. Bu istekleri yapmak mübahtır. Çünkü nefs ya mübahların fazlasını ister, mübahların fazlasına fudul denir, yahut şüpheli ve haram şeyleri ister. Yaşamak için zaruri, lazım olan şeylerin de nefsle ilgileri yoktur. Görülüyor ki, nefse uymak, kötü iş demek, fudûlî işleri istemek, yapmak demektir. Çünkü, mübahların fazlası, haramlara yakındır. Şeytanın aldatması ile, biraz daha aşırı gidilirse, harama düşülür. Bunun için mübahları, zaruret olduğu kadar yapmak lazımdır. Böyle yapınca, ayak kayarsa, fudûle düşülür. Eğer fudül işlerken ayak kayıp dışarı taşılırsa harama düşülür. Birçok istekler insanda bulunmaz. İnsana dışarıdan gelirler. Bunlardan faydalı olanlarını Allahü Teala merhamet ederek insana gönderir. Uzun bir hadisi şerifte her müminin kalbinde Allahü Teala'nın bir vaizi vardır buyuruldu zararlı olanlarını şeytan gönderir. Şeytan insanlara hep kötülük ve düşmanlık yapmalarını vesvese eder. Nisa suresinin 120. ayetinde mealen şeytan insana çok şeyi söz verir ve birçok şeyi hatırlatır. Şeytanın söz verdiği şeylerin hepsi yalandır buyurulmuştur. Bu fakir Guvalyar kalasında hapsiken bir gün sabah namazını kıldıktan sonra bu yolun adeti olduğu üzere sessizce oturmuştum. Faidesiz birçok düşünceler beni kapladı. O kadar oldu ki pek sıkıldım. Kalbimi bir türlü toparlayamadım. Az bir zaman sonra Allahü Teala'nın yardımıyla kendimi toparladım. O düşüncelerin bulutların açılması gibi dağılıp gittiklerini gördüm. Bunları gönlüme getiren de onlarla birlikte uzaklaştı. Kalbimi boş ve temiz bıraktı. Bu düşünce ve isteklerin dışarıdan gelmiş oldukları, içerden hasıl olmadıkları anlaşıldı. İçerden hasıl olsalardı kulluğa uygun olmazdı. Sözün kısası nefsi emmareden hasıl olan kötülükler insanın kendi hastalığıdır. Öldürücü zehirdir ve kullukla bağdaşmaz. Dışarıdan gelen kötü istekler, şeytandan gelmiş olmakla beraber, geçici hastalıklardan olur. Ufak bir ilac ile kolayca giderilebilir. Nisa suresinin 76. ayetinde mealen, şeytanın aldatması elbette zayıftır buyuruldu. En büyük düşmanımız nefsimizdir. Can düşmanımız, her zaman yanımızda bulunan bu azılı arkadaşımızdır. Dışarıdaki düşmanımız, bu iç düşmanın yardımıyla bize saldırıyor. Onun yardımıyla bizi yaralıyor. Varlıklar içinde en cahil olanı, insanın nefsidir. Çünkü nefsi emmare, kendine düşmanlık yapmaktadır. Hep kendini yok edici şeyleri istemektedir. Her isteği, Allahü Teala'nın yasak ettiği şeylerdir. Her işi sahibi olan ve bütün iyiliklerin sahibi bulunan Allahü Teala'ya karşı gelmektir. Hep kendi can düşmanı olan şeytana uymaktadır. İnsanın kendinden olan hastalığı ile dışarıdan gelip geçici olan hastalığı ayırt etmesi pek güçtür. İçten olan kötülükle dışarıdan gelen kötülüğü ayırmak çok zordur. Cahil olan kendi hastalığını dışarıdan gelmiş geçici hastalık sanıp kendini beğenir, olgun sanır. Böylece felakete sürüklenebilir. Bunu düşünerek korktuğum için bu ince bilgiyi yazamamıştım. Bunu açıklamayı iyi bulmamıştım. 17 seneden beri yazmadım. İçerden olan kötülük de dışarıdan gelen kötülüğü birbiriyle karıştırıyordum. Şimdi Allahü Teala hak ile batılı birbirinden ayırdı. Bunun için ve böyle sayısız nimetleri için Rabbime hamd ve şükürler olsun. Böyle gizli bilgileri açıklamanın bir sebebi de kısa görüşlülerin olgun kimselerde dışarıdan gelen arzular bulunduğunu görerek o büyükleri aşağı sanmamaları içindir. Böyle sananlar, o büyüklerin bereketlerinden istifade edemezler. Kâfirlerin, peygamberlere uymak şerefinden mahrum kalmaları, bu büyüklerde, aleyhimü ve teslimat, böyle sıfatların bulunması oldu. Tegabün suresindeki bir ayette mealen, insanlar mı bize doğru yol gösterecekler dediler böylece kafir oldular buyuruldu. Büyüklerimiz Arif'in kendi istekleri yok olduktan sonra Allahü Teala bunlara kendinden irade ve ihtiyar ihsan eder buyurmuşlardır. Bu sözlerini inşallahü Teala başka yerde açıklayacağım. Allahü Teala doğru yolda olanlara selamet versin. Amin.